Merhaba arkadaşlar. Burada bulunmuş olan iki işaretlerimiz var. İki tane oyma. Aşağıda bir kanal artı bir oymamız daha var. Şimdi hem N F A T D C modeliyle tespit yaptık, hem de alan tarama, biyonik serileriyle ilgili tespit yaptığımız iki tane alanımız var. Onların görüntüleme çekimlerinin ilk etabını bitirdik. Şimdi ikinci etap Marduk A Z yedi bin ile çalışma yapacağız. İlk verimizi aldık. Şimdi teyit için ikinci çekimleri yapacağız. Şu alandan gel gel şuradan başlayalım. Hem N F A T'la bu alanda çekim yaptık hem de alan taramayla ilk noktamızı buraya tespit yapmıştık. Şimdi Marduk A Z modeliyle de e, yine burada ikinci kez çekimleri yaparak teyit edeceğiz. Çok yaklaşık gelme zaten. Biraz daha yaklaştıralım. Daha heh, yukarı gitmene gerek yok. Bu bağlantıyı da bir kuralım. Evet. Sesi duydunuz. Bağlantı kuruldu. on tane vuruş yap. Devam edelim. Düz devam et. Tam böyle karşıya düz önüne bak. beş. Tamam. Şimdi bu kadar gitmene gerek yok. Dön geriye. Buradan yanından gel tekrar bir daha. Evet. Ağacın önünden devam edelim. bir, üç, dört, beş, altı. Biraz daha kısa kısa vur. Kısa kısa vur. Tamam. Tamam, fazla oldu. Hemen şuradan gel tekrar bir daha.
Yok, orası tam on beş.
Tamam, şuradan devam edelim tekrar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son turumuzu yapalım. Tamam, oradan gel sonlandıralım. Aynen öyle devam et o sıra. Son hattımız zaten. Evet, şuradan da bir yaklaştırabilirsin kamerayı da. Şu anda daha canlı görüntümde şu bir görüntü çıktı. Görebiliyor musun bak şurada? Biraz güneş algılıyor ama görebiliyorsunuz. Yaklaştır istersen biraz daha. Şimdi burada bir veri aldık zaten. Ee, bunu sizlerle aynı videonun içerisinde paylaşacağız.